Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle beraber bir önceki dersimizde de hatırlayacağınız üzere doğrusal ilişki konusunu işlemiştik. Şimdi de doğrusal ilişki konusunun grafik versiyonuna dönüş yapacağız. Hemen tanımla başlayacak olursak aralarında doğrusal ilişki bulunan nicelikler grafiğe döküldüğünde doğrusal grafik elde edilir demişiz arkadaşlar. Hemen bunu örneğimizle pekiştirelim. Kumbarada 10 TL'si bulunan Tuna kumbarasına her gün 3 TL atarsa kumbaradaki para miktarı Y ve geçen gün X arasındaki ilişkiyi aşağıdaki tablo ve grafikte gösterelim demişim arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum. Başlangıçta Tuna'nın kaç TL parası var arkadaşlar? 10 TL. Hemen sırada ikilimizi yazalım. Sırada ikili nedir? Arkadaşlar önce X'i yazarsın, ardından Y'yi yazarsın. Gün sayımız X, kumbaradaki para miktarımız Y. O zaman 0'a 10 şeklinde yazdık. Birinci gün kumbaradaki miktarımız 10 TL'ydi arkadaşlar. Ve bir gün 3 TL para attık. Ne oldu? Burası şöyle yazayım. Birinci günün sonunda 13 TL paramız mı oldu? Bakın şimdi burayı nasıl yazdığımı size tekrardan göstereceğim. Kumbaradaki ana para 10 TL. Şimdi gün sayısı kadar 3 TL atıyoruz ya. Bakın ikinci gün o zaman 2 çarpı 3 deriz. 6, 10 daha 16. Yani ikinci gün para miktarımız 16 TL. Bakın aynı mantıkla 10 TL paramız var. Bu sefer kaç gün 3 TL attık? 3 gün 3'er TL para attık. Yani burası 3'e 19 oldu arkadaşlar. Böyle böyle devam eder. Böyle böyle devam eder. Biz buraya ne yazacağız o zaman? 10 artı kaç günmüş? X gün. Kaç TL para atıyorduk? Bu. Buradan elde edilen sonucu da şöyle x virgül y şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi kumbaradaki paranın günlere göre değişimini yapalım sizlerle beraber. Arkadaşlar başlangıçta 10 TL'miz var, doğru mu? Ama birinci günün sonunda hemen şöyle gösterelim. Birinci günün sonunda 13 TL paramız mı oldu? İkinci günün sonunda 3 TL daha koyduk biz bu kumbaraya. Şöyle 16 TL paramız mı oldu? Üçüncü günün sonunda çizgileri tam doğru çizmiyorum. Kusura bakmayın. 19 TL mi? Ve dördüncü günün sonunda arkadaşlar grafiği daha iyi okuyabilmek için bunu devam ettirdim. Bu mudur? Şimdi biz bu grafiği çizecek olursak hemen şöyle çiziyorum. Yani bunun dimdik olduğunu düşünün, tamam mı? Hani çok takılmayın. Şuradan şekil bulabilirsem göstereyim. Şuradan alıyorum. Şöyle. Şunu da aşağı doğru sürükleyebilirsem inşallah.
Yani şu şekli şöyle düşünün işte, noktaları falan çok aldırış etmeyin. Biraz yamuk çizdim. Ama bunun gibi bir şeye tekabül edecek arkadaşlar. Denk gelecek. Şimdi başka bir örnek üzerinden gidecek olursak bu konuyu. Asım 240 sayfalık kitabın her gün 24 sayfasını okuyormuş. Asım'ın kalan sayfa sayısı y ve güne de x diyecek olursak arkadaşlar başlangıçta Asım'ın kaç sayfası kalıyor? 240 mıdır? 240'ı yazdık. İlk gün 24 sayfa mı okuyor? Hemen şöyle yapalım. 240 eksi 24 çarpı 1. Ne çıkacak? 240 eksi 24'ten arkadaşlar orası 216 mı? O zaman birinci gün 216 sayfası kalmış olacak. Yine biz bu şekilde ikinci günde 216'dan 24 çıkardığımız zaman ne çıkacak arkadaşlar? 192. Üçüncü gün 24 daha okuduğu zaman 168 diye diye 24 gündür aşağı gidiyor. Yani şuna geleceğiz. Başlangıçta 240 sayfası var ve gün sayısı çarpı günlük okunan miktar böyle yazarsak biz bu grafiğin denklemini çıkartmış oluyor muyuz? Evet arkadaşlar, bu grafiğin denklemini çıkartmış oluyoruz. Şimdi devam edelim. Bakın bunu bir de grafik üzerinde gösterelim. Başlangıçta 240 sayfası var ve biz birinci günün sonunda 216. sayfaya kadar 216 sayfa kalmış olacak. Doğru mudur? Hemen şunu şöyle yapayım. Birinci gün 216 sayfa kaldı. İkinci gün 24 sayfa daha okudum ben. Geriye ne kaldı? 192. Üçüncü gün bir 24 daha okudum arkadaşlar ben. Kaç kaldı? 168. Ve dördüncü gün okudum 24 sayfa daha. Buraya kadar geldik. Şimdi şekil biraz kötü olacak ama burayı doğrusal olarak düşünün arkadaşlar. Burası doğru gidiyor. Yani şurayı kendi el yazımla yazdığım için tam doğru olarak çıkmıyor belki ama şöyle biraz daha düzeltebilirsem. Hemen şöyle mi yapayım? Ya işte siz burayı anlayın. Şu nokta 240 noktası arkadaşlar. 240 sayfa. Buradan doğrusal olarak da devam ediyor. Şurayı şöyle devam ettirecek olursak biraz daha şöyle iyice şöyle bir doğrusal olarak bir şey indiğini göreceksiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son sorumuz, son soru demeyelim de biraz daha örnek üzerinden gitmek istedim bu konuda. Son bir tane grafik var. Gidilen yola göre harcanan yakıt demişiz. Arkadaşlar 50 km yolu gittiğinde 4 litre yakıt harcıyor. 100 km yolu gittiğinde 8 litre yakıt harcıyor ve 150 gittiğinde 12 litre yakıt harcıyor. Şimdi biz bunu yorumlamak istedik biraz. Arkadaşlar bu araç 1 kilometre gittiğinde kaç litre yakıt tüketir? Dın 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 dın. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Eğer biz 4 litreyi 50'ye bölersek ya da 50 litreyi 4'e bölmeye kalkışırsak hata yaparız. Şu an şöyle diyeyim ben size. 50'de 4 ise 1 de x'tir arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 4 eşittir 50x. Hepinizin şu an kafası karışıyor. 50. Hani ben bunun nereden geldiğini göstermek istedim sadece. 4'ü 50'ye bölersek arkadaşlar. Uzun uzun işlem yapmıyorum. Burada yakılan yakıt miktarı 0.8 olarak karşımıza gelir. Yani şöyle düşünün, hani içler dışlar çarpımını bilmiyorum diyorsanız arkadaşlar 50'den 1'e şöyle göstereyim size. 50 birim bölünmüş mü? O zaman biz de buna doğrusal olduğu için 50'ye böleceğiz. Böyle düşünün, sonucu çıkaracaksınız, hata yapmayacaksınız. Devam ediyoruz. Aracın yakıt deposu 40 litre olduğuna göre araç en fazla nokta nokta kilometre yol gidebilir. Arkadaşlar bakın aracın deposu 40 litreymiş. Şimdi bakın 4 litre yakıt harcadığında 50 gidiyorsa 40 litrede, yani 40 litre aracın yakıt deposu olduğuna göre ve bunun yanına bir sıfır da biz koyarız. Çünkü 4'te 50 ise 40'ta 500 olur. Ve o zaman bu da araç tek depoyla maksimum 500 kilometre yol gidebilir diyoruz. Ve demişiz ki son olarak gidilen yol ve harcanan yakıt arasındaki ilişkiyi gösteren denklem nedir? Arkadaşlar hemen şöyle diyoruz. Gidilen yol ile harcanan yakıt miktarı Y eşittir. Şurası küçük kötü bir yere denk gel. Şunu biraz daha indirmek istiyorum. Çünkü resmimle üst üste denk gelmesin. Şöyle göstereyim. Şuradaki boşluğu şuraya çektiğimi düşünün. Arkadaşlar burası Y eşittir. Yakılan yakıt neydi arkadaşlar? Kilometrede 0.8 çarpı ya da şöyle diyeyim nokta çarpı. 1 kilometre gidersek yakılan yakıt Y. 2 kilometre gidersek yakılan yakıt 0 nokta işte artıyor. Böyle gidersek oluyor. Yani gidilen yol ve harcanan yakıt arasındaki ilişkiyi gösteren denklem bu. Arkadaşlar bu toplam yakıt, yani harcanan yakıt, öyle diyeyim. Öyle diyeyim. Harcanan yakıt ve bu da arkadaşlar gidilen yol. Gidilen yol. Umarım anlamışsınız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sizlere daha faydalı, daha, daha güzel içeriklerle karşınıza çıkabilirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.